Deniz, uyumadın mı sen hala?
Ay yok, uyuyamadım, uyku tutmadı. Öyle hava almak için aşağı geldim.
Su alacağım, ister misin?
Olur. Sağ ol.
Eskiden geceleri oturduk, sabahlara kadar sohbet ederdik ya. Hatırlıyorsun değil mi? Ondan sonra karnımız acıkırdı, giderdik mutfağa bir şeyler atıştıracağız diye. Açardık dolabı. Ne var ne yoksa bitirirdik.
Hatta bir keresinde antrenmanda bayağı kötü olmuştum.
<laughs> Hiç sorma hayatım ya. Vallahi bayağı fenalaşmıştım ya. O kadar çok yemişim ki. Bir gece de hatırlıyor musun? Rüya bebekti. Yaz ayıydı, hava harikaydı. Minderleri atmıştık bahçeye. Orada yatmıştık. Ne çok yıldız kaymıştı o gece ya.
Bütün dileklerim gerçek oldu sanmıştım.
E oldu sevgilim ya. Bu evde ne kadar mutlu olduğumuzu hatırlasana lütfen. Bizim ne kadar mutlu olduğumuzu hatırlar mısın?
Kimdi o kadınlar Ateş?
Hangi kadınlar?
Ateş, yapma. Beraber olduğun kadınlar. Kimdi onlar? Yani tanıdıklarım var mıydı aralarında? Arkadaşlarım falan, ha?
Of. Deniz Allah aşkına yapma ya. Tanıdıklarımız da yoktu, arkadaşımız da.
Kimdi o zaman o kadınlar? Ateş isimleri neydi? İsimlerini söyle.
Ya ne demek isimleri neydi Allah aşkına ya? Ne isimleri ne hayatım, isimleri ne, isimleri ne? Ben bile hatırlamıyorum isimlerini. Yapma ya böyle, lütfen yapma ya. Ne yapacaksın sen isimlerini? Bak hepsi benim için anlamsız şeylerdi, önemsizdi, bir anlıktı, anlıktı.
Hı.
Tamam mı?
Anlıktı demek. Zeynep'in seni gördüğü kadınla yemek yiyormuşsunuz Ateş. Kadın senin koluna dokunuyormuş. Diz dize, göz göze. Bu mu anlıktı? Ha? Bu mu?
Tamam, hı hı, tamam. Bu sefer oyununa gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim, o bir kere olur ya. Sevgilim, Bak, sandığın gibi bir ilişkim olmadı, tamam mı? Öyle bir şey olmadı. Aptallık ettim işte, saçmaladım. Tamam mı? Saçma s*** sıvadım ya. Böyle düşün lütfen. Ya bu lütfen bunları düşünüp bunları konuşup ikimize de eziyet etme lütfen. Lütfen rica ediyorum.
Nedenini merak ediyorum sadece, nedenini. Farklılar mıydı benden? Çok mu güzellerdi? Her istediklerini yapıyorlar mıydı? O yüzden mi?
Senden farklı kimse olamaz. Senden güzel de olamaz. Benim en güzel bulduğum sensin bu hayat.
Ateş, onu mu diyorum ben? Nedenini soruyorum sana. Çok basit bir soru. Neden?
Ya sana göre basit bir soru ya. Sana göre basit. Nasıl neden? Neden, neden, neden? Bilmiyorum neden. Bilmiyorum hayatım. Allah kahretsin bilmiyorum ya. Of bilmiyorum, bilmiyorum. Ya bak. Ya etrafımdaki herkes yapıyordu. Basireti bağlanır ya insanın. Tam o ya, tam o. Basiretim bağlandı işte. Basiretim bağlandı. Önemsiz gibi geldi.
Önemsiz gibi. Önemsiz gibi mi? Gel ya. Ön... Bırak Allah aşkına.
Ya açma şu konuyu işte. Sardı yine ya. Of ya of Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.